Arkadaşlar bugün iki tane yeşilbaş var. Bir tane çamurcum var. Onları tartacağım. Kaç kilo geliyor diye. Şu an sıfırladım. Sıfırladım. Önce bir tanesini koyuyorum. İkisinin de başı duruyor. Terazi var. 1 kilo 193 gram. 1 kilo 193 gram. Hemen öbürünü koyacağım. 1 kilo 440 gram. Yok yeşilbaş 5 kilo geldi. Yok 3 kilo geldi. Böyle avcıların böyle şu yaranlarını bir şey yapalım. Şu da çamurcun dişi arkadaşlar. Dişi çamurcun kafasıyla. Bu da 303 gram geldi. 303 gram.